Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband'da mod kurulumunu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar şimdi burada bu sitenin adresini zaten bu siteyi zaten link videonun altına linkini bulabileceksiniz. Yani güncel mod sitesidir. Buradan indirebilirsiniz. İstediğiniz modu seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben kendim notların yükselmesini istiyorum ve onu seçiyorum arkadaşlar. Yani böyle hepsini bu şekilde açılmaz. Yani hepsini bu şekilde değildir. Bazılarında indirme linki daha altta veya daha üsttedir. İşte indirme linki download spoiler tıklayın diyor. Tıklıyoruz. Burada bir işte link vermiş, ona tıklıyoruz arkadaşlar. Linke girdiğimizde arkadaşlar, bu arada bu yalandır. Boşuna denemeyiz. Download now var arkadaşlar burada. Download now'a tıklıyoruz. Açılmadı. Açıldı. Şimdi buraya RAR gelecek arkadaşlar. Burada buraya. Hadi. Birazcık bekleyebilirsiniz. Başladı arkadaşlar. 7 dakika 9 dakika falan diyor ama bakalım. 4 dakika diyor arkadaşlar. Bekleyeceksiniz. Ben videoyu neyse durdurayım. Mod bittiğinde zaten yüklemesi aynı bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada RAR bittiğinde RAR'a tıklayacaksınız. Böyle açılacak arkadaşlar. Buradan Mount and Blade var mı? Dosya konumunu aç diyeceksiniz. Modules'e tıklıyorsunuz. Buradan Northland Kalesini alıp buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Burada bekliyorsunuz birazcık. Bu %100 olduğunda zaten oradan çıkartıp etmiş olacak. Şimdi burada da olduğunda bekliyoruz.
Arkadaşlar, Notebook serisi geldi. Şimdi bunu da kapatabiliriz zaten artık. Buradan Mount and Blade, ay, pardon. Dosya konumunu aç. Zaten onu hallettik. Buraya direkt göstereyim. Artık Notebook serisi modumuz gelmiştir arkadaşlar. Modumuz başarıyla yüklenmiştir. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım.